Burada güreşler olurdu. Çekiyor musun şu anda? Burası e, Ayancık Kurtköy'ü e, caminin yanı, yani köy odası. E, sağımda önümde görmüş olduğunuz bu oda caminin hem e, hem cami olarak hem misafir olarak, misafirhane olarak kullanılıyor. E, dedelerimizden beri burası böyle. Tabii daha küçüktü. Burası tadilat geçirdi. E, sağ olsun arkadaşlarımız burayı, köylülerimiz yaptılar. Çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık. Minare eklediler tabii ki sonradan. Çok da güzel olmuş. Burası köyümüzün meydanı. E, bugün de inşallah burada ziraat kesimi dediğimiz, yani bayramlaşma ve e, köylülerimizde ziraat kesimi yapılacak. İnşallah daha ilerleyen dakikalarda beraber olacağız.